Evet Uygar, bizi nereye götürüyorsun?
Pazara pazara.
Ha, pazar alışveriş yapacağız yani.
Şimdi bulduğuna göre. Evet.
Ben hiç karışmayacağım. Pazar alışverişimizi, evin alışverişini sen yapacaksın.
Tamam.
Tamam mı?
Ama evde neler eksik?
Ben ne bileyim ne eksik, sen bileceksin.
Anne ama ya eksik bir şey olursa?
Oh.
Eksik olan da olmayan da alacağım.
Hadi bakalım neler alacaksın.
Domates alacağım, hıyar alacağım, patates alacağım.
Ama kilolarını da sen belirleyeceksin.
<laughs> He, o kadar da olmaz.
Hadi bakalım bize neler alacaksın pazardan.
Abartmayın. Kiloları siz ayarlayın.
Balık da alalım mı?
Aa evet.
Balık da al bize.
Nerede?
Devam ediyorsun pazar. Pazar nerede? Sen nereye götürüyorsun oğlum bizi? Bilmediğin yerlere mi götürüyorsun?
<laughs>
Utku pazarını bilmiyorsun.
Pazar neredeydi Uygar?
Pazar ileride ya.
Ha, ileride ileride.
Nerede?
İleride.
Oğlum senin okulun karşısında değil mi pazar? Sen daha pazarı bilmiyorsun. Nasıl bize pazar alışverişi yapacaksın?
Anne o zaman pazarı bilmiyorsa okulunu da bilmiyor.
<laughs> Yok, okulumu biliyorum.
Büyük bir ihtimalle.
Okulum biliyorum.
Hadi bakalım.
Aslında ablam kendi okulunu bilmiyor. Lan.
Pazar arabasını bile sürmeyi bilmiyorsun ya.
Ya kendi öyle oldu ya.
Evet Uygar.
Evet. Ne evet?
Pazara az kaldı.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppala. Ya daha ne kadar yok arıyorsun.
Az kaldı, az kaldı, geldik.
Utku okulun nerede?
İnşallah.
Pazarı bilmediğin gibi keşke okul.
Okulum şurada.
Ay konuşamadım.
İnşallah eve güzel alışverişler yaparsın.
Ay sen pazar alışverişine mi gidiyorsun sen?
Ya.
Arkadaşlar şimdi pazara gidiyoruz. Bakalım Uygar bizim için ne alışverişler yapacak, çok merak ediyorum.
Bir sürü.
Pazara gitmiyoruz anneciğim, geldik pazara.
Ben şu an hiç karışmayacağım.
Domates alacağım, hıyar alacağım, patlıcan alacağım,
Ne alacaksın, ne alacaksın?
Hıyar mı?
lahana alacağım.
Onun adı salatalık olmasın.
İşte salatalık alacağım, hıyar alacağım, patlıcan alacağım.
Evet, çok eğlenceli bir dakika geçireceğiz bence pazarda.
Patates bile alacağım.
Bence de ama Utku hiçbir şeyin ismini bilmiyor.
Bence taş bile alalım.
Hadi bakalım başlıyoruz.
Uygar balık da alalım bence.
Ya!
Evet, pazardasın şu anda. Hadi.
Ya mama.
Devam et.
Elma alalım mı?
Ne alacaksın? Elmayı nerede gör? Tamam alırız. Hadi devam et.
Ama bence o elmalar ekşi.
Devam et.
Abur cubur alalım mı?
Sen gelene kadar pazar toplanmış.
Abur cubur alalım mı?
Pazar alışverişine geldik. Abur cubur alışverişine de değil. Devam et istersen ha. Bize güzel bir eve alışveriş yap.
Lahana alayım mı?
Hadi.
Taş alayım.
Devam et.
Ne yapacağım?
Devam et. Ne alalım?
Lahana alacağım, lahana.
Pazarda hiçbir şey kalmamış anne.
Olsun. Hadi bakalım. Devam et. Devam. Devam et.
Ya.
Hadi.
Ne aldın? Üzüm alalım. Ne? Hadi al. Al. Nasıl alacağım peki? Nasıl alacağını biliyor musun? Bilmiyor musun?
Bir kilo üzüm alabilir miyim? Mi?
Evet. Hadi bakalım. Ne bekliyorsun? Seslensene, böyle bekleyerek olmaz. Hadi. Bir kilo üzüm alabilir miyim diyeceksin.
Bir kilo üzüm gel çilek. Sana üzümü 100 liralık yapsak olur mu?
Olur mu?
Olur mu 100 liralık yapsak? Biraz bozuk para sıkıntımız var da.
Pazarda olur diyeceğim. Öyle pazarda.
60 abi 100 liralık yaptım sana.
Al bakalım.
Aldın mı üzümünü Utku? Aldın mı üzümünü? Aldın mı Uygarcık üzümünü?
Koy bakalım çantana. Üzümü çantana koy. Mısır da alalım mı?
Alalım.
Köz mısır alalım bence Uygar.
Ay, kendimiz alıp pişirelim bence.
Öyle mi yapalım?
Evet, değil mi?
Hasta mı oldun sen?
Hadi şimdi oradan git mısır alalım.
Hadi gel bakalım. Alalım alalım. 7 tane mısır 100 liraymış. 7 tane al.
Seç bakalım mısırlardan.
Bak şuradaki poşeti al. Şurada bir tane poşet asılı. Oradan al poşeti.
Sen şimdi şuradan bir tane poşet al. Hadi bakalım. Bak bak burada. Al al al.
Al çek çek.
Çek çek. Hadi bakalım. 7 tane koy.
Benim için bir tane bunu alır mısın? Paşam.
7 tane alın. 7 tane.
Ama ilk şu altlarına bakalım. Evet bu güzel.
Altlarına bakmaya gerek yok bence. Ha.
Aa bak. Bu güzel. 2.
Evet, Uygar eve alışveriş yapıyor. Nasıl bir alışveriş olacak bakalım.
Hadi bakalım.
5, 6, 6 tane oldu.
7.
Bu da 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hadi bakalım.
Ver bakalım abiye.
Evet.
Bunu alıp koyalım değil mi? Anne üzümlerin altı ezilmesin.
Evet. Evet Uygar, ne alıyorsun?
Bir bakalım. Karpuz alsak mı?
Karpuz değil de kavun alırız da.
Karpuz mevsimi geçti. Bence kavun alalım şunlardan.
Şöyle. Tamam şey yapalım önce. Şöyle bir git bakalım gözüne başka ev için ne alabilirsin? Bir bak bakalım.
Kavun al.
Evet.
Bence alalım.
Devam et.
Almayalım mı buradaki?
Domates var. Var domatesimiz.
Anne o zaman ben bir şey anlamadım bu pazar alışverişinden. Her şeyi sen söylüyorsun Utku ya. Pazar...
Hadi devam et. Ne yapacağım? Bir şey bulamadın. Çünkü niye biliyor musun? Pazar toplanmış. O yüzden bir şey bulamıyorsun. Çünkü pazarda bir şey kalmamış. Şey alalım mı? Ne alalım mı?
Patlıcan mı ne?
Hayır. Bence ne alalım biliyor musun? Evet, şundan alalım.
Yok yok.
Evet.
Kaç kilo alacağız? 2 kilo alalım mı anne?
Kaç kilo alalım?
Önce 2 kilo alalım.
2 kilo. Tamam, al hadi 2 kilo.
2 kilo mu alalım, 3 kilo mu? 2. Söyle abla sen de.
Abla 2 kilo al. Adını
Fasulye.
Bak barbunya.
Şimdi ne alıyorsun? Neymiş ya da?
fasulye.
Hayır.
Barbunya.
Ha ben bilmiyorum.
Barbunya.
Ben
Evet.
fasulye diyorum ya.
Bekle. Oo bayağı ağır.
Aldın mı? Hadi bakalım.
Bekle.
Şuraya koyalım.
Pazar arabamıza koyalım.
Meyve almadın hiç.
He?
Meyve almadın hiç.
Aa, elma alalım.
Tamam hadi al bakalım.
Elma alalım demiştim.
Aç hadi.
Açıldığı kadar. Açılmadığı kadar.
Bunu buradan çıkartalım.
Şu an bir sürü şey aldık.
Haydi bakalım.
Sayılır.
3 tane alalım.
Hadi al bakalım.
2,5 kilo de. Söyle.
Abi.
Sesli, öyle duymaz. Burası pazar. Bağırarak konuşman lazım.
2 kilo mandalina, 2,5 kilo mandalina alabilir miyiz?
Sen mandalina mı alıyorsun sen? Sen mandalina mı alıyorsun sen?
Çocuk alışveriş yapıyor. Niye öyle yapıyorsun çocuğa? Evet, ne yapıyoruz çocuklar?
Ya parayı eline nerede?
Uygar, ne yapıyoruz? Alışveriş bitti mi?
Haydi bitmedi.
Daha ne alacaksın?
Elma.
Elma.
Elma, kavun.
Tamam.
Çilek bile alabilirim.
Çilek zamanı değil ama şu an. Hadi koy bakalım onu da. Koy onu da.
Bu ağır. Bayağı. 100 liranı tut, şimdi başka şeyler alırken onları da harca.
Evet. Şöyle katlayalım. Neyse böyle
Tamam.
cebime koyayım. Ne demek elime
Avokadoyu
Ne almaya gidiyorsun oğlum?
Kavun kavun.
Kavun mu?
Güzel bir kavun seçmeye çalışacağım.
Bilmiyorum ben
He?
Kabun bir tane ondan, bir tane ondan alalım.
Hangi kavundan alacaksın?
Yok ya.
Hangisinden istiyorsun?
Bence ikisinden de alalım.
Hangisinden istiyorsun?
Bence bunlar daha güzel.
Tamam hadi al.
Yoksa onlardan alırım.
Hadi al hadi al.
İkisinden de alalım.
Bence abi seçip versin sana. Biz anlamayız kavundan.
Bir tane mi alacağız, iki tane? Bence bir bunu bir onu alalım.
Yok, bir tane al ya. Hadi alın bakalım. Bak benim gözüm şuna gitti.
Benim de
Şuna. Sen
bu değil.
şu. Al bakalım hadi.
Bak paranı bunu almadın. Onu bana ver. Bunu koyalım mı anne içine? Bence koymayalım.
Koyalım ya. Evet, başka bebek kavunları da bulduk. Şimdi ne alacaksın?
Elma.
Elma. Hadi elma bul.
Ben elmayı almadım.
Tamam hadi elma da al bakalım. Başka alacağın bir şey var mı?
Alabilir.
Almış.
İsmini unuttum.
Neyi? Neyin ismini unuttun? Kabak.
Kabak var mı evde?
Evet.
Arkadaşlar elma çok yemem ama elma.
Hadi tamam, bul bakalım elmacıyı.
Elma şurada bir yerlerdeydi. Evde limon var.
Ne?
Limon var mı evde?
Evde limon.
Var.
Hayır.
Bakalım ne alıyorsun?
Sonunda ulaştı elmaya.
Hadi alın bakalım.
Ben tutayım, sen seç istersen. Ama bak güzel olsun.
Hadi seç. Şimdi Uygar ne alıyorsun?
Elma.
Şunu alır mısın benim için? Şunu.
Şunu.
Evet.
Ama anne.
Aa, pardon. Tamam. Hadi siz bakarak alın o zaman.
Sürekli kokusu.
Ben karışmıyorum.
Bak bu güzel.
Bak bu da çürük.
Bunu alalım.
Aa bu da güzel.
Evet bak bu da güzel. Bunu da alalım.
Kendin gibi küçük bir tane buldun.
<laughs> Bunu da alalım.
Aa bu şey.
Bir şey olmaz ya, alalım.
Kart geçiyor değil mi? Kart geçiyor. Geçelim. Kart.
Bence yeter bu kadar.
Tamam. Yeter mi Uygar?
Son bir tane alayım bunu.
Al.
Bu da güzel.
Al.
Ay Allah'ın hakkı için son şunu da atalım.
Ablalar yiyor.
Hadi.
Haydi bakalım ver parayı.
Tamam mı Leyla? Ben artık.
200 verdim. Şuradan çıkmayın. Anne şuradan çıkmayın.
Başka ne alayım?
Ne alacağım başka?
Üzümü kaldıralım. Bunu koyalım. Bunu koyalım.
Abur cuburlarda kaldı senin gözün sanki.
Ama bence pazardan abur cubur almayalım ya.
Ben onu çıkışta alalım.
Çıkıyoruz zaten. Pazar alışverişi bence bitti.
Bence pazardan abur cubur alınmaz. Alınır mı anne?
Yani bazen alınabilir. Ben alıyordum mesela çocukken. Hep pazardan yiyorduk biz.
Gerçekten mi?
Evet.
Aldım.
Hadi alalım.
Ama bazı yerlerde kötü oluyor.
Onun gözü şimdi abur cuburlarda kaldı.
Ben de bir şey istemiyorum.
Pazar arabamız çok ağır oldu.
Size alışveriş yaptım.
Bize alışveriş yaptı.
Evde gösterelim anne.
Evde göreceğiz bakalım ne alışverişler yaptığını. Hadi bakalım ne almak istiyorsun?
Aa bak Şirin Baba şeyinden bir tane alalım bence.
Yok ya.
Şundan alalım, şundan alalım.
Ne istiyorsun? Hadi al.
Bayağı da
Alınmaz deyip benim ilk önce saymam her şeyi.
şu karpuzlu şekerden alsak.
Yok ya.
Sen bilirsin. Canın ne istiyorsa alabilirsin.
Şundan alalım bence.
Hak ettin şimdi. Sen eve alışveriş yaptın.
Dur çıkmayayım.
Şimdi kendini ödüllendir. Hadi bakalım.
Anne. Yeni çıkmış alalım mı?
Tamam olur.
Al.
Daha bir tane.
Tamam.
Şundan da alsak mı?
Al annem.
Ama yemez.
Hangisinden?
He?
Yemez.
Yiyemezsen yiyemezsin.
Hangisinden?
Tamam.
Ben bir tane de portakal aldım.
Tamam. Başka?
Ablam almam dedikten sonra alışır.
Yıldızlı mı bunu?
Uygar seçsin.
Onu bir de alırız. Başka bir şey almamıza gerek yok bence.
Evet. Bir de şu taştan mı?
Taşlı var evde.
Evde var mı?
He?
Evde var mı?
Evde var ya taşlı.
Var.
Evet tamam.
O zaman bir tane de dedene çekirdek al. Bak en sonunda tuzlular var. Dedeni unutma.
Mavi abla. Kabak çekirdeği de var.
Tamam evet.
Tamam mıyız?
Var.
Tamam tamam. Abi
Sor bakalım borcun ne kadar?
Aa anne eskiden siz bundan yiyordunuz. Bana öyle diyordunuz. Alalım mı bir tane?
İstiyorsan al.
Hangisi güzel olur sence? Sence hangisi?
hani 770.
Bu mu?
Yani.
Bundan alalım. Bir de bu var. 220. 220 lirayı da ver oradan. 220. Ver abiye 220. Al bakalım poşetine.
Al poşetini.
Tamam.
Onu elinde taşırsın herhalde.
Koyalım bence ya.
Tamam.
Taşıyayım taşıyayım. Bir daha ağırlık yapmayalım.
Hadi bakalım. Tamam hadi.
Ağırlık yapmayalım dediği.
Çünkü içinde üzüm bir şey var. Onlar üzüm.
Tamam.
Evde arkadaşlara gösterelim Uygar.
Başka bitti mi alışverişimiz? Evet.
Ama şimdi birkaç kere de uğrarız bence.
Evet şimdi
Mesela.
Alışveriş güzel oldu.
söyle bakalım alışverişimizi burada.
Evet baksana da kalkmıyor. Bitirmiyoruz.
Evet.
Abla gider arkadaşlar. Bye bye.
Bye bye.
Evet. Bay bay arkadaşlar.